Herkese merhaba sevgili dostlar. Webtenevar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sızıntılara göre tasarımı ortaya çıkan iPhone on üç üzerine konuşacağız. iPhone on üçün özellikleri ve tasarımı nasıl olacak? Sızıntılara göre, tabi duyumlara göre bunları sizlere aktaracağız. Videoya geçmeden önce daha önceki videolarımızın analizlerine baktığımızda izleyicilerin yüzde yetmiş yüzde sekseni abone olmayan kullanıcılardan gelmiş. O yüzden videoları izliyorsunuz ama kanalımıza abone olmuyorsunuz. Lütfen kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Sizlerle birlikte büyüyoruz. Umarız bu videoda sizler için yararlı olur. Eğer video yararlı olduysa aşağıdan beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. Gün geçmiyor ki iPhone on üçe dair sızıntı haberleri gelmesin. Tasarım noktasında olsun, teknik özellikleri noktasında olsun sızıntı haberi gelmesin. Ama bu seferki iddialar bayağı gerçeğe yakın gibi duruyor. Çünkü bu iddiaların içeriden gelen söylentilerden oluştuğu belirtiliyor. Şimdi iPhone on üçe geçmeden önce bildiğimiz üzere Apple iPhone on iki serisiyle birlikte yeni bir tasarıma geçmişti. Aslında buna çok da yeni diyemeyiz. iPhone beşi anımsatan bir tasarımla karşımıza gelmişti. Bu tasarım neydi? Oval hatlardan keskin kenarları bulunan bir tasarıma geçilmişti. iPhone on üçün tasarımının da yine keskin hatlar üzerine oluşacağını da söyleyebiliriz. Şimdi Apple'ın yeni nesil cihazı iPhone on üç hakkında birçok söylenti, görsel paylaşıldı demiştik ama bu görsel gerçeğe en yakın olduğu iddia edilen görsel. Çünkü bu bilgilerin içeriden geldiği söyleniyor. Tabi bu noktada istihbarat ne kadar güçlü, bu bilgilerin alındığı kaynak ne kadar sağlam, bu da önemli ama bu sefer gerçeğe en yakın iPhone on üçün sızıntısıyla karşı karşıyayız gibi duruyor. iPhone on üç serisiyle ilgili çıkan render görüntüsünün son zamanlarda gelen bilgilere dayanılarak oluşturulduğu iddia ediliyor. Bu görüntüyü zaten siz ekranda göreceksinizdir bu sırada. Yine tasarımdan devam edecek olursak iPhone on üç serisinde çentik oranı iPhone on ikiye göre nispeten daha küçük bir şekilde gelecek. Ayrıca çentiğin küçülmesiyle beraber ekranın etrafındaki çerçevelerde daha dar bir hal alacağı söyleniyor. Bu arada çentiğin de ben yine damla veya nokta çentik olacağını düşünmüyorum. Yine iPhone'larda görmeye alışık olduğumuz çentik şeklinde geleceğini düşünüyorum. Bunun da altını çizelim. Lightning bağlantısı ise alt kısımda bulunacak gibi gözüküyor. Yine önceki gibi olacağı düşünülüyor tabii ki. Bunun yanında şöyle bir iddia da var. Yeni iPhone'larda bu portun, yani bu şarj giriş kısmının kaldırılacağı iddiası da var. Tabii bu ne kadar mümkün? Ben bu iddianın doğru olacağını düşünmüyorum. Yani kablosuz şarjla tamamen şarj olacağı söyleniyor. Ama bunun en azından iPhone on üç için doğru olduğunu düşünmüyorum. Belki ilerleyen zamanlarda iPhone on dört on beşlerde bunlar denenebilir ama şu an için erken olduğunu düşünüyorum. Hal böyle olursa kutunun içinden MagSafe çıkacağını da düşünmüyorum. Onu da almak zorunda bırakacaklar gibi bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu noktada bu portun kaldırılacağı iddiasının doğru olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Bu bahse geçen render görüntüsünün oluşturucusuna göre iPhone on üçün yüz yirmi hertz tazeleme hızına sahip bir ProMotion ekranının yanı sıra LiDAR sensörü, f bir nokta sekiz diyafram açıklığına da sahip bir ultra geniş açılı bir kamera, daha büyük kapasitede bir pil ve dahili bir terabayt depolama alanı olacağı da söylenenler arasında. Bu kısımda pil noktasında tabii ki iyileştirmelerin olacağını bizler de düşünüyoruz ama bir terabayt dahili depolama alanı olup olmaması konusunda net bir bilgi olacağını düşünmüyorum. Biraz iddialı bir bilgi bu arada bu nokta. Ayrıca iPhone on üç Face I D'nin yerini alacak ve yüz tanıma sistemi için gereken alanı azaltacak bir teknoloji olan Direct T O F teknolojisinde kullanabileceği söylentiler arasında. Bu da çentiği küçültmek adına atılmış bir adım. Diğer yandan Apple'ın Mart ayı içerisinde bir lansmanının da olacağı söylenenler arasında. Tabi bu lansmanda neler olacak? iPad mini altı ve on iki nokta dokuz inç iPad Pro'yu tanıtabileceği söylentileri üzerine kurulmuş bir iddia. iPhone on üç serisinin söylentilere göre tasarımından, teknik özelliklerinden kısa kısa bahsettik. Bu iPhone on üçün adı gerçekten iPhone on üç mü olacak? Bu da merak konusu oluşturan bir nokta. Hollywood'dan da bildiğiniz üzere on üç rakamı Amerika'da uğursuz rakam olarak biliniyor. Bundan dolayı iPhone on üç şeklinde adlandırmak yerine iPhone on iki S şeklinde adlandırabileceği de ortaya atılan iddialar arasında. Tabi bunu ilerleyen zamanlarda tanıtımı olduğunda hepimiz birlikte göreceğiz ama her ne olursa olsun yine iPhone on üç ismiyle tanıtılacağını da bizler düşünüyoruz. iPhone on üç serisinin lansmanı ise bildiğimiz üzere Eylül ayında gerçekleşecektir. Her sene Apple'ın yeni bir serisini tanıttığı Eylül-Ekim aylarında yine iPhone on üç serisinde tanıtılacağı iddia ediliyor. Tabi pandeminin seyri ne olur? Bu da lansmanı etkiler mi? Etkileyebilir. Bu noktada bu tarihin ileriye de sarkabileceğini de söyleyelim. Eylül ayında lansman olsa bile ürünün raflarda Ekim ayında yerini alacağını da bizler düşünüyoruz. Tabi bunu ilerleyen zamanlarda daha net bir şekilde göreceğiz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere muhtemel iPhone on üç serisinin nasıl bir tasarıma sahip olacağını, hangi teknik özelliklere sahip olacağını belirttik. Muhtemel piyasaya çıkacağı tarihten ve isminden bahsettik. Umarız bu video en azından iPhone on üç serisi hakkında bazı soru işaretleri kafanızdan kaldırmaya yardımcı olmuştur. Eğer bu türde bilgilendirici videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sizlerin desteğiyle büyüyen bir aileyiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.